Şu an sizden ne istiyorum? Eğer beni izliyorsansa ve sende herhangi bir e, enerji çalışması varsa, deri koruma olabilir bu, e, herhangi bir normal koruma olabilir, hiç fark etmez. Bir tane kaba tuzu dökeceksiniz. Normal yemek tuzunuzu. Varsa benim tuzumdan, benim öğrettiğim, benim çalıştığım, benim kattığım tuzlardan varsa o biraz ilave edebilirsiniz. Yoksa normal tuz döktünüz kaba. Koydunuz üzerine korumanızı. Böyle bu şekilde döktünüz üstüne. Ve bunu yaparken lütfen abdestli olun, güzel yıkanın, temiz olun, gül gibi. Saati önemli değil. Hangi saatte yapacağınsa yap, yeter ki yap. Niyet ediyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. İstersen bir mum yakabilirsin. Varınsa bir tüstü, bir mum, bir şeyler yak. Sonra koydun o materyali. Bileklik olabilir. Doğal taş bilekliği olabilir. Kolye olabilir. Fark etmez. Ne olursa olsun. Yeter ki sen onu sonra enerji, yüksek enerji diye üstüne çalışma vereceğim. Okuyacaksın. Onu güçlendireceksin. Bunun için ne yapıyorsun? Bunun için e, tuzun içine koydun, üzerine Bismillahirrahmanirrahim doksan dokuz defa Ya Allah, doksan dokuz defa Ya Vedud, doksan dokuz defa Ya Fettah, doksan dokuz daha defa Ya Nur, En Nur diyeceksin ve niyet edeceksin. Allah'ım, onun melek enerjileri bana gel, bana yardım et. Hanemi kötü enerjilerden, göz, nazar, e, lanet, büyü, beddua, negatif enerji ne varsa, tartışmalar zamanı olan negatif enerjiler olabilir. Herhangi bir e, aranızda sıkıntı olan insanlarla olan sorun olabilir. Fark etmez. Ne varsa e, hepsinin yok olmasını niyet et. E, bu materyali, bu materyali tuzun içinde beklettin üç gün. Git gel üç gün boyunca o esmaları çekiyorsun. Böyle tuz üstüne döküyorsun. Böyle yanında okuyor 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 böyle bu elindeki materyali bu tuzda bırakıyorsun. üç gün. üç gün sonra alacağın normal şekilde kullanabilirsin. üç gün içinde Allah'tan şifa iste. üç gün içinde Allah'tan e, merhamet iste. Onu senin fark etmeni iste. E, yuvana huzur iste. E, işine gücüne ferahlık iste. Ondan sonra üç gün içinde ne sıkıntın varsa onu söyle o tuza. Tamam mı? Sonra